Daha önce yapay zeka hakkında bir video hazırlamıştım ve şimdi yapay zeka algoritmalarının slot makinalarında nasıl kullanıldığına değinmek istiyorum. Yapay zeka görevleri yerine getirmek için insan zekasını taklit eden ve topladığı bilgilerle kendisini kademeli olarak geliştirebilen sistemler veya makineler anlamına gelir. Yani sizden öğrendiği bir girdi veya bilgiyi kullanıp başka bir soruna veya durumun çözülmesine yardım etmek amaçlı kullanılır. Genelde insanlar tarafından hazırlansa da topladığı bilgileri geliştirip yeni bir şeyi insan etkisi olmadan da yapabilir. Günümüzde bu teknolojinin neredeyse kullanılmadığı alan kalmamıştır. Bunların en başında sanayi üretim makineleri, lazer teknolojileri, ev eşyaları, bilgisayar ve cep telefonları gibi fiziksel olduğu gibi size otomatik cevap verebilen müşteri temsilcisi uygulamaları, Google gibi arama motorlarının kullandığı algoritmalar ve daha nicelerini sıralayabiliriz. Yapay zekanın bir diğer kullanım alanı ise slot makinaları ve online slot oyunlarıdır. Yapay zeka slot makinelerinde sizi bir nevi takip eder. Sisteme girdiğiniz andan çıktığınız ana kadar bütün hareketlerinizi izler, bu bilgileri bir havuzda toplayıp size bir profil çizer. Bu bir nevi fişleme gibidir. Bu bilgiler sayesinde yapay zeka artık sizi çok iyi tanıdığı için sisteme tekrar girdiğinizde nasıl bir performans göstereceğinize ve hatta kazanç veya kaybınıza kadar belirleyip aslında siz fark etmeden onun istediği şekilde hareket edersiniz. Çünkü sizi duygusal olarak çok iyi tanıyor. Peki bu nasıl oluyor? Slot oyunlarında yapay zekaya yüklenilmiş en önemli rol oyuncunun psikolojisini iyi çözmektir. Bunu da sadece oyuncunun genel hareketlerini geçmişteki bütün diğer oyuncuların hareketleriyle kıyaslama yaparak çok rahat bir şekilde bulabilir. Çünkü insan psikolojisinin temelinde küçük farklılıklar olsa da bu istisnalar kaideyi bozmaz. Gelin bir de pratikte bu durumun nasıl olduğunu anlatayım. Yapay zeka sen oyunun keyfini çıkarırken o da senin profilini doldurmaya başlar. Her hareketin ona senin psikolojik yapın hakkında bilgi verir. Bu profili doldurması için gereken durumları da şu şekilde sıralayabiliriz. Yatırım limitin, yatırım yapma sıklığın, günün hangi saatlerinde oynadığın, kazandıktan sonraki spinlerinin miktarı, kazanma gerçekleştiğinde oyun tercihin, bir günde kaç kere yatırım yaptığın, başladığın günden beri verdiğin çekim taleplerin, kazanma ihtimalinin yüksek olduğunu hissettiren durumlardan sonraki hareketlerin, bir slotta geçirdiğin vakit, slotlardaki çevirme taktiğin, kazanma durumunda parayı çekip çekmemen, eğer çekmeyi başardıysan tekrar ne zaman siteye giriş yaptığın, kaybettikten sonraki yatırım miktarların, kaybettikten sonraki para yatırma hızın, kaybettikten sonraki oyun tercihin, kaybettikten sonra müşteri temsilcileriyle konuşmaların, sana gönderilen bonus ve mesajlarına geri dönüşün, bonus kullandıktan sonraki toplam kayıpların. İşte bu ve buna benzer onlarca daha sayamadığım Data senin kumara ne derece bağımlı olduğunu, nasıl kumar oynayacağını belirler. Bu sistemden online kumar siteleri de faydalanır. Fişlenen kişilerin kayıp ve kazançlarına göre aslında bir sonraki girişlerinde kişilerin kaderi belirlenir. Yani siz daha bu sisteme girmeden yapay zeka sizin kaybedeceğinizi biliyor. Ayrıca profilinizi kullanarak psikolojinize göre değişik miktarlarda ödüller vererek sizi daha ateşli ve umutlu hale çevirir. Yani yapay zeka sizi sisteme sürekli çekmek ve daha yüksek miktarlarda para yaptırmanızı sağlamak için hareketlerinizden oluşturduğu profili kullanarak bunu çok mükemmel bir şekilde başarır. Ki başardı da. Kasinolardaki slotlarda bu geçerli değildir. Yani kasinolardaki slot makinaları yapay zekayı sizin psikolojinizi çözmek için değil, size verilmesi veya sizden alınması gereken parayı hesaplamak için kullanılır. Burada durum tamamen o oyunu programlayan kişinin hangi sıklıkta ne kadar ödül vermesi gerektiğini belirlemesinden başka bir şey değildir. Örnek vermek gerekirse bir oyunun saatlerce ödül vermemesi veya yüksek bahiste dönen spine ödül vermemesi diyebiliriz. Genelde ödüller küçük bahislere verilir ve size şu imaj verilir. Atıyorum 10 lira ile çevirdiğiniz spin 1000x bir ödül verdiyse bunun 1000 lira ile çevirip 1000x katı ile istediğiniz yere hemen gelebilirsiniz düşüncesi. Evet, bunun olma ihtimali de var ama bu oran 10 lira ile yaptığınız çevrimlerde %50 veya 60 ise 1000 lira veya daha üstü miktarlarda yaptığınız çevirimlerde %1'den bile azdır. Bunu görme ihtimaliniz için muhtemelen o vereceği 1000x ödül kadar bir para kaybetmiş olmanız gerekmektedir. Unutmayın, hiçbir slot makinesi zararda ise size para vermez. Küçük çaplı heyecanlar yaratmak zorundalar çünkü hep alırlarsa müşterisini kaybederler. Ayrıca yapay zekanın buradaki bir diğer rolü ise küçük miktarlarla kişileri tanıştırdığı büyük ödüllerin geri dönüşü. Bunu biraz dopamin toleransı ile açıklayabiliriz. Yani yapay zeka dopamin toleransını iyi biliyor ve bize karşı kullandığı en güçlü silahlarından biridir. Bu olay şu şekilde gerçekleşir. Siz büyük bir ödül aldığınızda o hazzı tekrar yakalamak için büyük oynamanız gerekir. Çünkü siz küçük oynayıp küçük kazanırken beyin atıyorum 100 birim dopamin salgılıyor. Fakat büyük bir ödül yakaladığınızda beyniniz bir anda 500 birim dopaminin etkisiyle tanıştı ve bu da sizi daha yüksek miktarlarda oynamaya sevk eder. İşte kasinolardaki slotların diğer bir görevi de bu açığı kullanıp sizi daha yüksek miktarlarda oyun oynamaya sevk etmektir. Toparlarsak hem online hem de gerçek slot makinalarının arkasında kullanılan mekanizma yapay zeka algoritmalarıdır. Sanıldığının aksine bu algoritmalar tek başına bir bilgisayar yazılımcısı ile hazırlanmazlar. Bu yazılımın insan beynine göre uyarlanmasında ise Psikologların görev aldığı bir gerçektir. Kusursuzca hazırlanan bu programlar herhangi bir teknik arıza olmaması durumunda paranın %70'ini kendine, %30'unu da yukarıda belirttiğim kriterlere dayanarak programcısının programladığı şekilde dağıtır. Yani bu oyunları oynarken ha şimdi bonus gelecek, iki tane yan yana düştü bu sefer verecek veya sabahtan beri çeviriyorum bu sefer kesin algısından vazgeçin. Siz o makinaların sizin beyin ödül merkezinizin kurduğu ütopyadaki gibi çalışacağını hayal ederken yapay zeka kendi programladığı gibi çalışır. Ayrıca kumar oynarken ümit etmekten ve makineye yalvarmaktan vazgeçin. Yapay zekanın duyguları yoktur. Kumar oynamak uzun vadede her zaman kaybettirir. Kumar oynayıp hayatınızla oynamayın.